Dikkatli not alınırsa biiznillahü teala hiçbir tereddüdün kalmayacağı kadar açık, sarih birkaç ayet tefekkür edeceğiz kardeşler. Birincisi Hicr suresinin dokuzuncu ayetini okuyacağız. Hicr suresinin dokuzuncu ayeti. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu lehafizun. Sadakallahul azim. Hicr suresinin dokuzuncu ayeti. Zikri biz indirdik ve biz onu koruyacağız. Zikir nedir? Neticede Kur'an'dır. Kur'an'ımızın isimlerinden biridir. Bu ayeti ben okudum. O projeyi yürütenler de bu ayeti okuyorlar. Ne diyorlar? Bak, Allah zikri ben indirdim, ben onu koruyacağım diyor, sünneti koruyacağım demiyor. Dolayısıyla sünnet korunmamıştır. yüz elli sene sonra yazılmıştır. İçine ıvır zıvırlar karışmıştır. Yabancı sözler karışmıştır. Kur'an sapasağlam ha. Kur'an'a hiçbir şey karışmadı. Ayet var. Allah Kur'an'ı koruyacağım diyor. Onun macerası bizi ilgilendirmiyor. Biz kendimiz imanımızı tazeliyoruz elhamdülillah. Ne buyurmuştu ayet? Birinci ayetimiz. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Zikri biz indirdik. Zikir kelimesinden Kur'an anlayabiliriz. O demek zaten. Onu biz koruyacağız. Dolayısıyla ben samimi bir şekilde Kur'an'a inanıyorsam ya da bir proje olarak Kur'an var, Kur'an'dan başka bir şey yok diyorsam net bir şey anladık. Allah Kur'an'ı koruyacak. Bunu hem samimi Kur'an iman edenleri hem de proje gereği Kur'ancılık yapanlar kabul ediyorlar. Biz de kabul ettik. Bir. İkinci ayete geçtik. Nehl suresinin kırk dördüncü ayeti. وَاَنْزَلْنَا اِلَيْكَ الذِّكْرَ. Zikri sana biz indirdik. Bir önceki ayette olduğu gibi, اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ ayetinde olduğu gibi, zikri biz sana indirdik. Niye? Kim indirdi bu zikri sorduğumuzda Allah diyoruz. Zaten Hicr suresinin dokuzuncu ayetinde bir tereddüdümüz yoktu. Zikri Allah indirdi. Bu zikir tesbih değil ama. Kur'an yani.
Peki neden indirdiğini de Allah açıklıyor mu? Zikri biz sana indirdik. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ اِلَيْهِمْ. İnsanlara kendilerine indirileni açıklayasın, beyan edesin diye. Beyan etmek, açıklamak demek. Vergi beyanı diyor ya, ne demek? Mükellef açıklama yapıyor. Bende şu kadar mal var diye. Nehl suresinin kırk dördüncü ayeti ne buyuruyor? Biz sana zikri indirdik, yani Kur'an'ı, sen onu insanlara açıklayasın diye. Peki, bu ayeti, Nehl suresinin kırk dördüncü ayetini şimdi tefekkür edelim. Peygamberin en önemli vazifelerinden birisi neymiş? İnsanlara indirilen zikri, Kur'an'ı beyan etmekmiş. Bunda da kimsenin tereddüdü yok. Peki, kim bu beyanı yapacak? Ortada bir Kur'an var. Değil mi? وَاَنْزَلْنَا اِلَيْكَ zikra. Zikir indirdik sana. Bir de beyan var. Bu beyan peygamberin vazifesi. Ne demek beyan? Açıklama. Kur'an başka şey, Kur'an'ın açıklaması başka şey. Peki bu Kur'an'ın beyanını kim yapacak? Açıklamasını? فَاِذَا قَرَأْنَاهُ, yine Allah'ın ayetine döndük. فَاِذَا قَرَأْنَاهُ, biz sana Kur'an okuduğumuz zaman فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ, فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ, sen bizim indirdiğimiz Kur'an'ımıza tabi ol. ثُمَّ inne aleyna beyane. Kur'an'ı beyan etmek de bizim görevimizdir diyor Allah Kur'an'da. Kur'an'ı indirdik, biz koruyacağız demişti Kur'an'ı. Birinci ayet. İkinci ayet, seni Kur'an'ı beyan et diye gönderdik ayetiydi. Üçüncü ayete geldik. Sen Kur'an okumana bak, beyan işini de biz yapacağız buyuruyor. Peki burada Kur'an'ı Allah üstüne alıyor. Kur'an'ın beyanını da üstüne alıyor. Peygambere de sen beyan yapacaksın diyor. Açıklama yapacaksın diyor. Peygamber aleyhissalatu vesselam Bu beyanı nasıl yapacak peki? Nasıl yapacak beyanı? Sümme inne aleyna beyane. Kur'an'ı beyan etmek de bizim vazifemizdir. E peki ya Rabbi, sen Kur'an'ı indirdim koruyacağım demiştin. Kur'an'ı biz indirdik biz koruyacağız diyor. Sen açıklama yapacaksın diyor. Açıklamayı da ben sana öğreteceğim diyor. Gayet açık üç ayetten gördük ki Allah indirdiğim Kur'an'ı koruyacağım dediği gibi Kur'an'ı korurken Kur'an'ın beyanını da koruyacağını öbür ayette söylüyor. Sümme inne aleyna beyane. Beyan işi de bizim işimizdir buyuruyor. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى. Peygamber sizinle konuşurken de arzusuna göre konuşmuyor. İn huve illa vahyun yuha. Ona konuştuğu şeyi de biz konuşturuyoruz diyor. Böylece çok net bir şekilde mümin insan anlıyor ki Allah Kur'an'ını koruduğu gibi peygamberinin sünnetini de koruyor, koruyacak, korur. Eğer Buhari, Müslim, Ebu Davud, İbn-i Mace'deki sahih hadisler, Riyazu Salihindeki sahih hadisler koruma altında değilse iki sakınca çıkar ortaya. Birincisi, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme açıklama yap diye görev vermiş Allah, verdiği bu görevi korumuyor. Haşa. Kur'an-ı Kerim'de Kur'an'ı indirdik, sen Kur'an'ını oku, açıklayacağın şeyleri de biz sana söyleyeceğiz diye sünneti de koruma altında tuttuğunu Allah, sümme inne aleyna beyane, onun açıklamasını yapmak da bizim üzerimizedir. Kalbine ilham vererek, dilinden söyleterek her halükarda biz koruyacağız bu açıklamaları, yani sünneti buyurmuştur Allah-u Teala. Bu üç ayetten yola çıktığımızda Kur'an'ı Allah koruyor, Peygamberi indirdiği Kur'an'ı açıklamalar yapsın, desteklesin diye göndermiş ve Allah o açıklamaları da koruyacağını, kendi üzerine aldığını söylüyor. Dedikten sonra Kur'an Allah'ın himayesinde, sünnet kimin himayesinde diye bir soru sorulamaz bir daha. Sünneti de Allah'ın koruduğunun belgesi Kur'an'dır. Sümme inne aleyna beyane ayetini bir yere koyamazsın başka türlü.
Hiçbir yere koyamazsın. Bu ayet niye Kur'an'da var o zaman? Allah Kur'an indirdim, beyanını da ben yapacağım diyor. Ya bir nolu Kur'an olacak, ondan sonra da ek ilave ciltleri gelecek Kur'an'ın, yine vahiy ile. Kur'an tefsirini de Allah gönderecek. Hani Kur'an geldiği gibi öyle bir şey yok. Peki beyanı nerede Kur'an'ın? Amel etmek için sümme inne aleyna beyane. Amel etmek, pratik, hayatı Allah'ın muradına göre yönlendirmek, vahye göre yaşayabilmek için Kur'an'ın beyan edilmesi lazım. Onu göreceğiz şimdi inşallah.